Murat Bey, Atrax Fuarı bugün İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Sizler de beş K Prekast Beton olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle firma detaylarınızdan bizlere bahseder misiniz? Sektör adına neler yapıyorsunuz?
Evet, ben Murat Çiçek. Efendim, biz beş K Prekast olarak beton elemanları, parke taşı, yani belediyelerin kullanmış olduğu kaldırımdaki beton taşların, prekast taşların üretimini yapıyoruz. Artı bunları kimler kullanır? Belediyeler, işte müteahhitler, inşaat firmaları, villa, bahçe, proje, özel projeler, bunları üretimini yapıp ve onlara satışını yapıyoruz. Artı biz burada uygulama ve proje işleri yapıyoruz. Peyzaj projesi şu andaki mevcutta ne varsa aynısını hem üretiyor hem uygulama proje teslim ediyor. Yani anahtar teslim diyelim buna. O şekilde teslim ediyoruz. Uygulamamızı bu şekilde yapıyoruz. Ayrıca bizim Çatalca'da Garden Life konsept olarak da bir konseptimiz var. Burada kendi işimizin taşının, toprağının, bitkisinin her şeyini bir arada bulduğumuz bir yapı marketimiz var böyle ve içerisinde de insanların işte eğlenebileceği yemek, kahvaltı, ızgara gibi böyle bir şeyimiz de var. Çok güzel bir konsept yaptık. Burada bunların da satışlarını sunuyoruz ve merkez yönetimimiz, her şeyimiz orada. Zaten tanıtımlarımızda da, arka fonlarımızda da belli. Buralardan insanlar zaten bakabilirler. Gördüklerinde de zaten bizim ne şekilde nasıl bir iş yaptığımızı göreceklerdir. Yani güzel bir fuar bekliyoruz inşallah. Şu anda sabah erken. İnşallah güzel bir fuarımız olacak diye bekliyoruz. Harekette başladı inşallah.
Peki geçtiğimiz yıllarda Atrax Fuarı'na katıldınız mı? Bu yılki fuardan beklentileriniz neler?
Hayır, katılmadım. İlk defa katıldım. Geçen Kasım ayındaydı sanırım. Peyzaj fuarı vardı bu bölgede. Ona katılmıştık ama Atrax'ta bu sene ilki oldu. İnşallah seneye de daha iyi bir şekilde, daha geniş bir standla düşünüyoruz. Şu anlık düşüncemiz var.